5 tane bağımlılıkla çalışıyoruz. Sigara, alkol, uyuşturucu, kumar ve internetle ilişkili bağımlılıklar konusunda insanımız bağımlı olmasın diye, şayet bir şekilde bu bağımlılık tuzağına düştülerse de tedavi olsunlar, kendilerinden vazgeçmesinler, hayata yeniden dönsünler diye mücadele ediyoruz. Kütahya'da da bu çalışmalarımız devam ediyoruz. Kütahya'mız anlamında diğer şehirlere göre biraz daha avantajlıyız. Çünkü Yeşilay Kütahya'da oldukça köklü. Büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız daha öncelerde burada çok kıymetli çalışmalar yapmışlar. İlk şube açılış tarihimiz 1973. 1973 yılından beri Kütahya'mızda Türkiye Yeşilay Cemiyeti çalışmalar yapıyor. Tabii Kütahya'mızın diğer şehirlere göre biraz daha farklı bir özelliği var. Çok öğrencisi, çok genci olan bir şehir. İnanılmaz bir öğrenci nüfusu var. İki tane üniversitemiz var. Bu gençlerimiz, bu kardeşlerimiz bağımlı olmasın diye de Kütahya halkımıza, insanımıza çok vazife düşüyor. Çünkü insanımızın, anne babalarının Kütahya halkına emaneti bu gençler, bu çocuklar. En çok dikkat etmemiz gereken gündem bağımlılık. Çünkü diğer gündemler bir şekilde geçiyor. Diğer gündemlerin zararları bir şekilde telafi ediliyor, tamir ediliyor ama bağımlılığın zararı çok boyutlu olarak hepimize zarar veriyor. Bu dönemde hususen bütün enerjimizi, dikkatimizi, ilgimizi, gayretimizi, zamanımızı bağımlılıkla mücadeleye hepimiz ayırmak zorundayız. Biz Yeşilay Cemiyeti olarak çalışmalar yapıyoruz. Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitimi kapsamında anaokulundan üniversiteye kadar her yıl 10 milyon öğrencimize ulaşıyoruz. Bütün bu çalışmaları halkımız sahiplenmezse, halkımız paylaşmazsa, anlatmazsa, destek olmazsa, gönüllü olmazsa, bir parçası olmazsa başarılı olma ihtimalimiz çok daha fazla düşecektir. Veya belli bir noktada başarılı olacağız ama Kütahya'mızın tamamına ulaşmak noktasında eksik kalacağız. Bu nedenle benim Kütahya halkımızdan hususi ricam olarak şunu ifade etmek isterim. Bu bağımlılık meselesi memleketimizin, insanımızın en önemli meselelerinden bir tanesi. En önemli önceliklerimizden bir tanesi. Siz olmazsanız başarılı olamayız. O yüzden lütfen ne kadar imkanınız varsa, vaktiniz varsa, bilginiz varsa, gayretiniz varsa bize ayırın. Biz diyoruz ki bağımlılık endüstrisi nasıl her sokağa, her mahalleye girdiyse bizler de bağımsızlığın temsilcisi insanlar olarak her sokağa, her mahalleye gireceğiz.